Başı ya. Çok çeşitli şeyler deneyelim. Yani yani bir sırf onunla hani hani kırmızı kadırgadır hani. Bir de boş şeye pat diye girsin.
Resmen.
Ha, bir iki tane alternatif çekelim.
Ya o şu da olabilir. İçeride detay çekebiliriz şoför tarafından. Ne bileyim bir motorun çalışması, bir vitesin garç diye takılması. Şimdi çıkacaklar.
Emirhan güzel olması için suyun içinden biraz böyle pat diye birdenbire çıkacaksın. Aferin tabii canım. Buradan çocuk koşarak geliyor.
Hmm.
Koşarak geliyor. Tam buraya geliyor. Minibüsün kapa kapısı kapanıyor. Hareket ediyor. Çocuk burada böyle lap diye kalıyor.
Anladım.
Gayet sağlıklıydı.
Niyazi!
Niyazi'yi duyunca yere yatıyor. E gayet sağlıklıydı.
Kızmayacaksın. Sen değil. <laughs> Başta.
Gözlerinde görmek istiyorsun.
Yani göremiyoruz yani bak kafa eğik. Ee, anlatabildim mi?
İşte öbür aksa atlıyoruz ya orada.
Da görebilecek mi?
Onda alt açı yapalım mesela.
Ha.
Şöyle bakalım.
Olabilir değil mi?
Olabilir. Bir kere daha playback alabilir miyim?
Anladım, biliyorum Gökdeniz ve Yağmur söyledim.
Burada, burada. Kamera burada. Bu tarafa bakıyoruz. Kafalar bir yükseliyor.
Teşekkürler. Gülme, her şeyi anlatacağım sana.
iki, bir, prova.
Bir tane.
Evet, hadi buyurun. Evet, kamera.
Faydası olmuyor yani.
Evet, sessiz lütfen. Sessizlik rica ediyorum.
Sonra bu böyle bir süre baktıktan sonra o tarafa döndün değil mi? Evet. Ama bak kamera sana... Çünkü neden? Ee, bu niye canları sıkılıyor? Çünkü onunla ilgilenmiyor şey. Yavaş karıştır, yavaş yavaş. Ondan sonra bir bak, bir karar verdin kendi kendine söyleyeceksin. Bıraktın onu. Ana, ana ben sana bir şey diyeceğim. Tokat bir o tarafa bir bu tarafa. Yani anladın mı? Anladım. Dursun yani e, yerinde.
Vurdum konuşsanadan sonra. Bir tane tokat attım konuşsanadan sonra.
Biliyorum bir dakika. Konuşsana.
Hayır şey yapabilirim yani.
Konuşsana, konuşsana.
Hani biraz şey mi böyle bir şey yani konuşsan attım.
Ha. Ha, böyle yapıp, şöyle yapıp şap diye atabilirsiniz. Konuşsana. Tak.
Hadi abi. Benim kayda.
Ne oluyor?
Açık.
Sessiz.
Tabii tabii tabii.
Şey o tarafta kalıyor biraz.
Buna bakacağız.
Abi gel sen. Çak. Speed.
Oyun.
Respect.
Evet hazır.
Speed.